Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, her zamanki sevgi dolu kalbime hoş geldiniz. Şak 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 şak. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Benim canım ballarımım. Orta Doğu ve Balkanların en tatlı takipçileri, sizi yerim. Ezgi abla yazan, Ezgi kızım, Ezgi Mu yazan parmaklarınızı kıtır kıtır yerim ya demek de yasaktı artık. Orada da bir şeyler oluyordu da. Neyse artık ne diyeceğimizi şaşırdık. İptaller, diskonekler. <laughs> Arkadaşlar şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Son tahminimizde Eleni son sahnede vurulacak demiştik. O kısım revize olmuş. Neden revize olduğunu açıklayacağım. Çok şükür düğün kanlı bitmedi ama farkındaysanız yapım bile dedi ki haydi çocuklar uykuya, çünkü horon teperken ortalık karışabilir, düğün kanlı bitebilir diye. Yani son dakika revize olduğunu zaten buradan anlıyoruz. Videonun başında şunu söyleyeceğim. Ben sadece bana gelen iddiaları, kendi yorumlarımı, duyumlarımı vesaire sizle paylaşıyorum. yüzde yüz kesin çıkar asla demiyorum. yüzde seksen bandında iddialarımız tutuyor. Tutmayan yerlerde çoğunlukla revize oluyor. Hem hava koşullarından, hem reytingden, hem sizin verdiğiniz tepkilerden dolayı senarist, yapım ekibi, yönetmen oturup bu sahneyi koyalım, bu sahneyi çıkartalım diyor. Çünkü bu diziler çekilirken aslında herkes kendi skecini okur ve kendi bölümlerini çeker ve bazen en sonda yayınlanan bölümü en başta çekmeleri gerekir. Oyuncu anlamasın diye, spoiler veremesin diye tabii ki gidişatı tahmin ediyorlar ama genel olarak sahneler böyle tek tek çekilip montajla bir araya gelir. İşte ben de iddiaları ve duyumları alırken arkadaşlar o sahneden, bu sahneden, oradan görgü, buradan kuş, buradan rüya, oradan iddia geliyor. Sonra kurguda o sahneyi koymayı istemiyorlar. Burası saçma olmuş, boş ver vesaire diyorlar, çıkartıyorlar. O yüzden bazı bilgilerde böyle uymayan ya da tutmayan kısımlar oluyor ya da tamamen revizyon geliyor. Hiç benimle alakası yok. Biz burada sizinle benim aramda bir dost meclisinde dizi muhabbeti yapıyoruz. Aa bölüm nasıldı? Sence ilerleyen bölümlerde ne olacak diye sordunuz bana. Ben de bunun cevaplarını veriyorum. Biraz böyle konuşuyoruz gibi düşünün. Bu arada artık videonun sonunda sizden gelen selamları beşer altışar kişinin ismini yazdım. Başlatıyoruz arkadaşlar. Çok tatlı mesajlar geliyor. Beni her yerden izliyorsunuz. Sadece İstanbul, Türkiye değil, dünyanın her yerinde izleyen herkese selam olsun bu arada. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Yolculuğuma eşlik ettiğiniz için, günden güne büyüyen bir aile olduğumuz için, beni en başından takip eden de şimdi takibe başlayana da hoş geldiniz diyorum. Sizleri çok seviyorum. Daha fazla lafı uzatmıyorum. Bu infoyu yaptıktan sonra şimdi Taşacak Bu Deniz'in bu bölümüyle ilgili arkadaşlar inanılmaz kar yağışı var şu an Trabzon'da. Çekimler o yüzden istenilen seviyede, yoğunlukta geçmiyor. Yani biraz setler durmuş durumda. Yani çok oradan bir spoiler gelmedi. Birkaç haber var. Ben dedim ki size asıl haberler pazartesi gelecek. Çekeyim mi bekleyeyim mi? Siz de bana dediniz ki çek Ezgi Mu. Ezgi Mu sizi kıracağına fındık kırar biliyorsunuz. Şimdi elimdeki bilgilerle ben size güzel bir sentez yapacağım. Ama asıl bomba gelişmeler, daha detaylı bilgileri isteyenler, iddiaları isteyenler pazartesi günü gelin beni takip edin. Dizi Bizi chat grubumuzda. Orada size anlatacağım arkadaşlar. Ne oldu ne bitti, anlık spoilerları veriyorum. Elimden geldiği kadar videoda çekiyorum. Bakın bugün ikinci YouTube, dört tane Reels, beş tane TikTok çektim. Kızılcık Şerbeti'ni yükledim. Çünkü Doğukan Güngör, Fatih Ünal haberi inanılmaz önemliydi. Onu hemen yetiştirdim. Bunu da artık pazar günü montajını yapıp yükleyeceğim. Beynim bak şuramdan, kulağımdan akacak yani. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Taşacak Bu Deniz'in yeni bölümünde neler olacak? Adil'in başı belaya girecek mi? Ballı'nın cinayeti Adil'in üzerine mi kalacak? Şirin Furtuna kolunu tutuyordu. Yoksa bir kalp krizi mi geliyor? Adil Esme'ye kavuşacak mı? Eleni Adil ve Esme'nin kızı olduğunu ne zaman öğrenecek? Bomba gibi iddialarımı içeren videomuz başlayacak. Ballarım, sizi yerim ben. Gerçekten günden güne böyle sevgi mesajlarınızı da almak, çoğalmak da bana çok iyi geliyor. Şimdi en son bölümde ne oldu? Ben size şunu söyleyeyim. Eleni vurulacaktı aslında. Eleni böyle Orucun önüne atlayacaktı. Çünkü zaten bu arada oyunculuklar, Fadime'nin oyunculuğuna ne diyorsunuz? İnanılmaz. Kadın gerçekten gözleriyle böyle oynamış, devleşmiş. Bu arada Fadime'nin yani Zeynep Atılgan'ın fanları bana çok yazıyorsunuz. Biz takipleşiyoruz. Savcıyla da, Fadime'yle de, kendileriyle. Dediğim gibi Zeynep'le biz ta yargı döneminde Emmy aldıklarında onlar da arkada kuliste Pantene Altın Kelebek'te ablanız da boş değil yani. Röportaj yapmıştım. O günden beri de Zeynep Atılgan'la takipteyiz ama gerçekten yıldızlı parlayan bir oyunculuk sergiliyor. Bayılıyorum izlerken de. Hele o ağlama sahnelerinde dedim göz pınarı kuruyacak artık kızım. Ne diyorsunuz Fadime'nin oyunculuğuna? Ben gerçekten de bu son bölümde özellikle Fadime'nin devleştiğini, çok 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 iyi oynadığını düşünüyorum. Hatta o kadar iyi oynadı ki herkesi gölgesinde bıraktı. Bu arada gelinliği kendi giymesi, tek başına her şeyin içinden geçmesi. Şey oldum ya, bu kız Eleni her düştüğünde oradaydı. Siz de bunu yazmışsınız bana. Abla Eleni nerede? Niye gelinliği kendi giyiyor? Niye bu kız bu kadar ağlarken başını koyacak kimsesini bulamadı? Bu ne anten gibi dikilmiş burada. <laughs> Niye bu kızı kimse teselli etmiyor? Bu kızın gerçekten yetim ve öksüz olduğunu bu düğün sahnesinde anladık. Gerçekten de bir tek Adil'le olan bağını izledik vesaire. Ne Esme'den, ne İlve'den, ne Eleni'den Fadime'ye gerekli ben desteği göremedim. Orada içim bir cız etmedi değil. Siz Fadime'nin o düğün hazırlığı bölümüne ne diyorsunuz? Eyüp Han Fadime'yi kaçırdı. Bunu zaten söylemiştik. Ama aslında Eyüp Han'dan İso kurtaracaktı. Al sana bir revizyon daha. Neden değişti? Şimdi İso kurtaracaktı. Bu sefer Eyüp Han'ın başı belaya girecekti. Amir, Amirim dayı, <laughs> Amir, Amirim dayının oğlu olduğu için Eyüp Han yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal, Adil böyle Eyüp Han'ı mahvedecekti vesaire iddiaları geldi biliyorsunuz. Sonradan bu gidişat çok böyle çetrefilleşecek, Eyüp Han'ın da kan kaybetmemesi için ve Eyüp Han'ın da belki kendisi de talep etmiş olabilir ya da en başından böyle bir şey yoktu. Bize yanlış bir iddia da gelmiş olabilir ama Gezep'in direkt Fadime'yi kurtarması, Eyüp Han'ın <laughs> Ayşe yorumunuza çok güldüm. <laughs> Eyüp Han bütün süreç boyunca tövbe estağfurullah Ali Rıza Bey gibi oturdu falan filan böyle, aman aman ay yani aşık olduğum kadın düşmanın düşmanı fırtınasına yavru oldu. Yani Eyüp Han yapmasın, üzülmesin de kim yapsın? Yani Firdevs Yöreoğlu gibi iyi <laughs> felç geçirmedi Eyüp Han. Çok güzel oynamışlardı gerçekten de. Eyüp Han kısmında bir revize vardı. Çünkü normalde ya İso kurtaracak ya Adil kurtaracak derken hiç beklemediğimiz Gezep kurtardı. Olsun, Fadime'miz kurtuldu. Önemli olan bizim mesela tutan detaylar ne oldu bu kısımda? Eleni'yi bir şekilde Adil kurtaracaktı. Bir şekilde Fadime ile İso'nun düğünü gerçekleşecekti. Kız istemeler, kurdeleler vesaire allı telli bir gelinlikle çıkacaktı. Bunları zaten sizlere söylemiştik. Zaten düğünün son kısmı yarım saatten fazlası da bildiğiniz üzere Fadime'nin düğünü, düğün hazırlıkları vesaire o kısımda geçti. Savcının konağa basması sırasında biz işte adetten kapıyı kırıyoruz, İso'yu almaya geldik, damat alınır falan kısmına çok güldüm. İçimin yağları da eridi. Orada Eleni'nin Esme'yi alması falan filan. En çok eleştirdiğiniz yanlardan biri de şu olmuş Eleni ile. Hani bu kız yüz yetmiş beş I Q'du. Gerçekten de bu bölüm Cigili Paf gibi. E, e, Adil, Adil, ah, Esme, ah, Oruç. <laughs> Gerçekten böyle izledik. Niye bu kadar çocuk gibi gösteriyorlar? Yani zaten Eleni böyle vik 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 çocuk gibi oldukça Oruç'la yaş farkı ya da Oruç'un böyle adam adam durmasından dolayı ben Oruç'la Eleni'yi aynı kareye yakıştıramıyorum. Kimse kusura bakmasın. Yani sanki Oruç'un kız kardeş gibi. Mesela İso ve Fadime arasında yaş, tip, boy, poz anlatabiliyor muyum? Bu denklik var. O yüzden onları izlerken içim böyle çok güzel aydınlanıyor. Ya da Adil'le Esme arasında da bu uyum var. Ama Eleni benim gözümde minik bir kız çocuğu. Çok tatlı, çok sempatik ama biriyle aşk yaşayacak ya da evlenebilecek olgunlukta bir kız gibi gelmiyor bana. Kimse kusura bakmasın. Ya da bu kızın daha aklı başında I Q'su yüksek diyaloglarının içinde tutsunlar. Sürekli Adil'e e, e, e falan yapmak yerine yani ya da ya ağlıyor ya gülüyor. Gülünce de çok güzel oluyor. Çok tatlı bir yavru bu arada yani. Eva Yaman'a selam olsun. Son zamanlarda gördüğüm en doğal yetenek genç oyuncular arasında. Ama yani Uyduramıyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Eleni ile Oruç arasında uyum var mı? Abi bir çekim var mı? Bir dişil enerji, eril enerji, böyle klik olma şeyi var mı? Bence yok yani. Eyüp Han'la Fadime arasında bile daha fazla var yani. Kimse kusura bakmasın. Bu arada hiç gözünüzden kaçmıyor. Geçen videomda unuttuğum magazinsel detayları, iddiaları bu bölümün sonunda, videonun sonunda anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu genel olarak bölüm yorumumdu benim sizlere. En son sahnede de dediğim gibi Eleni vurulma vesaire sahnesi olmadı. Ya iptal oldu ya hiç yoktu ya da revize oldu. O kısım önemli değil. Oldu mu? Olmadı. Şirin Furtuna'nın kolunu tutmasından anlıyoruz ki özellikle sol kolu, solu burada. <laughs> Sol kolunu tutması nedir? Kalp krizi belirtilerinden, semptomlarından birisidir. Sol kolunu tuttuğu için orada büyük ihtimal savcı dönecek. Adil orada hani tam siz yine benden ne saklıyorsunuz? What? <laughs> Şu Adil'in de bir kükremeleri var ya, Allah'ım ya Rabbim içine ne kaçtı dediğimiz <laughs> anlar. Gerçekten bazı sahnelerde bak Adil'in, Zarife'nin bazı sahnelerinde çok büyük büyük oynadıklarını ve yapmacık durduğunu düşünüyorum yani. Bilmiyorum Zarife'nin bak mesela şu mimik. Çok büyük surat hareketleri yapıyor. Ama seviyorum, gülüyorum da yani. Şerif'in oyunculuğu, Fadime'nin oyunculuğu bu bölüm beni benden aldı. Gerçekten çok iyiydi. Yani Fadime hele bu bölüm şov yaptı diyebilirim. İso da çok tatlı. İso böyle gerçekten Fadime'ye aşık gibi hissetmeye başladım ama spoiler'ı vereceğim. Şimdi arkadaşlar yeni bölümde ne olacak? Aldığım e, limitli bilgiler bu. Dediğim gibi pazartesi TikTok'ta ve Instagram Dizi Bizi chat grubunda paylaşıyorum. Dizi Bizi köşemize gelirseniz anlık gece de olsa yazıyorum oraya haberleri. Ücretsiz. Buyurun daha bir tuşa basacaksınız. Bir beni takip edeceksin, bir katıl diyeceksin yani ne? İkide bir bana bu arada yeni bir şey var mı, yeni bir şey var mı diye yazanlar sizi var ya bak engellerim ha. <laughs> Kız yeni bilgi olsa çeyizime mi götüreceğim? Anlatıyorum zaten size ne geliyorsa anlık. <laughs> Allah Allah. Şirin'in fırtına fenalaşacak. Tamam, bu kalp krizi atağı gibi bir şey geldi. Tam o sırada Adil bunları yine kürklerken o oraya yığılıp kalacak. Böylelikle savcı da vesaire de o soruşturma kapsamında bir şeyler bence bak bu benim iddiamdır. Sizce ne olacak size söyleyeyim. O durum bir şekilde kapanacak. Adil bunlardan hesap soramayacak falan derken Şirin Furtuna hastaneye, zaten biliyorsunuz her bölüm bir hastane ya da işte onların sağlık ocağına gitmezlerse olmaz. Sevcan peki? Ay Sevcan'a ne diyorsunuz? Kız durduk yere zengin oldu hain planlarıyla. Atın şunu kodese ya. Çok saçma uzattılar. Çok gereksiz uzattılar. Yani Sevcan'a mantık hatası var bence. Ona ne diyorsunuz? Şimdi Şirin Furtuna'nın her ne kadar kolu molu kalbi sıkışsa da durumu ciddi olmayacak. Tabii ki. Yani tabii ki bir şey olmayacak. Düzelecek.
Şimdi asıl iddia ne biliyor musunuz arkadaşlar? üç bölüm içinde Eleni bir şekilde Adil'in onun babası olduğunu öğrenecek iddiası geldi. Bu arada bunu ilk ya Gezep öğrenecek, yani Eleni'nin Adil ve Esme'nin kızı olduğunu, ya da Fadime öğrenecek iddiası vardı daha önceden biliyorsunuz. Fadime nasıl öğrenecek derseniz İso'dan. Ya ağzından kaçıracak ya Oruç'la konuşurken duyacak falan filan. Bunlar biliyorsunuz şimdi balayına gitti, sonra dönünce aynı evde değil ama işte bu atölyede ayrı ayrı kalacaklar gibi galiba bir şey olacak. O kısımdan da tam emin değilim. Ama oralar teferruat, yani genel olarak Koçeri'nin yanında kalacak bir süre daha İso ve Fadime. Asıl Adil ne zaman öğrenecek derseniz de gerçekten de artık yani hani midemizi bulandırmadan, uzatmadan, sakız gibi yapmadan öğrenmesi bizim de istediğimiz bir şey. O da yaklaşık bir beş bölüm içinde Adil, Eleni'nin onun özbeöz kızı olduğunu, ki bu bölümde fragmanda da hani İlve yapmasa testi Eleni mi diyecektim bu büyük sır diye sıkıştırıyor falan ya orada. İlve böyle gözler pötür diyor mötür diyor. Çocuğu da yolladı babaya, kafa rahat İlve'nin <laughs> tabii. Orada işte Adil'in de artık beş bölüm içinde Eleni'nin onun özbeöz kızı olduğunu öğrenmesi mevzu bahis. Ve öğrenince ne yapacak? Esme'ye çok kızacak. Çok çok büyük aralarında sorun olacak. Yani böyle bir buz gibi bir atmosfer olacak. O yüzden bu sezon içinde Adil ve Esme'nin bir araya gelmesi ya da aşklarının yoğun bir şekilde yaşanması beklenmiyor. İddiaları var ama gidişata göre senaristler ne yapar, ne eder? Belki karar değiştirir. Yok ben bunları barıştıracağım, evlendireceğim der. Ben karışamam. Şimdilik önümüzdeki beş bölüm boyunca böyle bir aşk kuşkuluk yok. Şerif'ten boşanıp yani Adil'le evlenmesini beklemeyin. Şerif'ten boşansa dahi Adil bu kız olayını öğrendikten sonra Esme'ye bir gard alacak. Okey, bu da cepte. Bir diğer iddia ise çok umrunuzda mı ya da çok sizi böyle heyecanlandıracak mı bilmiyorum ama şöyle bir detay gelmiş. Eleni yavaş yavaş artık Müslüman olacak. Zaten çok maneviyatı yüksek bir insan. Orada da herhalde Müslümanlığın biraz daha böyle manevi tarafına vesaireye kapıldıktan sonra ben Müslüman olmak istiyorum diyecek. Ve sezon sonuna doğru şöyle bir iddia var. Fadime ve İso arasında zaten aşk olacağını, yani cahil değilsek hepimiz öngörüyoruz. Bir birliktelik yaşanacak ve Fadime hamile kalınacak. Eninde sonunda zaten olacak. Bunun işte sezon sonunda olması vesaire çok şu an bizi cezbetmiyor. Yakın geçmişe baktığımızda. Yakın geçmişte de Oruç'la Eleni'nin arasının hala böyle sürtüşmeli olacağını öngörüyorum ben. Çünkü Oruç'un bu sırları söylememesi, bu sırrın günün sonunda ortaya çıkması ve Eleni sen bunu benden nasıl saklıyorsun demesi, Adil'in Esme'ye duyduğu öfkenin aynısının Eleni'nin Oruç'a duymasına sebebiyet verecek. Asıl büyük büyük vurgun nasıl bir şey olacak derseniz de bunu size geçen hafta Reel olarak Instagram'da attım arkadaşlar. Şimdi bu savcını fark ettiyseniz sizin linçlemeniz doğrultusunda saçı başı kıyafeti değişmiş. Kızın rengarenk çoraplarından, topuz saçından Bayağı gömlek üstü yeleklere, saçlar böyle güzel, savcı daha yaşını ve halini, tavrını olgunlaştırmışlar. Büyük ihtimal savcımız da yani Naz Çağla da bu linçleri gereksiz yere almak istemedi. Onu da gerçekten yani severim, çok tatlı bir kız ama rolüne ben de tam matchleyemedim. Ama rolünün arka planındaki hikayeyi öğrenince aklımda oturtabiliyorum. Çünkü neden bu kız neden savcı olmuş? Babasının katilini bulmak için. Babasının katili faili meçhul ve babası da çok böyle iyi bir savcıymış zamanında ve babasına verdiği, içinden verdiği yemin ve sözle savcı olup senin faili meçhul katillerini bulacağım sözü veriyor kendine, bir evlatlık vazifesi olarak kabul ediyor. Zaten aslen Rizeli oluyor dizide, işte Trabzon'a geliyor. Trabzon'a gelmesinin sebebi de aslında babasının katillerini bulması. Şöyle bir iddiamız var arkadaşlar. Bence bak bu yüzde seksen, yüzde doksan tutabilir. Savcının babasının katili kim çıkacak? Adil Koçari'nin babası çıkacak. Her ne kadar ikisi de toprak altında olsa da kan davası Koçari Furtuna'da kapanıyor. Savcıyla Koçari arasında mı çıkıyor diyeceksiniz. Karadeniz'in hırçın dalgaları uşağım, durulmaz kolay kolay. Bir de senaristler dedi ya üç sezon boyunca, üç yalnız. <laughs> üç sezon boyunca bizim senaryomuz devam edecek. Donelik'te materyalimiz var dedi yani. Boşuna demedi daha o gelecek, bu gelecek, şu gelecek, yok işte birisinin teyzesi gelecek, her gün bir haber yapılıyor falan filan. Fadime ölecek diyorlar. Yani nereye ölüyor Fadime? Buradaki ana kahramanlardan yani beş kişiden biri, anlatabiliyor muyum? Bu dizi üç sezon devam edecekse Fadime en az iki sezon bu dizinin içinde olması lazım. Çünkü İso ile Fadime inanılmaz bir fan kitlesi ve etkileşime sahip. Sizin sayenizde niye kendine ayağını sıksınlar yani durduk yere? Akıl var, mantık var yani, Fadime demek <laughs> para demek. Şimdi gelelim. Önce size selamlardan önce geçen hafta unuttuğum dizi magazin. Arkadaşlar bakın, beni kimse ilgilendirmiyor. Tamam, Allah mutlu mesut etsin. Sadece setten ya da sizin gördüklerinizden gelen iddialar ve bunlar böyle yüzde doksan doğru olabilecek. Allah mutlu mesut etsin. Ben her zaman aşk kazansın derim. Şimdi Gökhan vardı ya, bu İlve ile zaten ileride bir işte şeyleri olacak dizide. Partner olacaklar Gökhan'la İlve'nin de. Yani bu arada Koçarilerle Furtunalılar madem evlenecekti, niye Esme ile Adil'i bu kadar yirmi yıl beklettiniz diye de soruyoruz hepimiz de. Bundan sonra hepsi birbiriyle evlensin, tam bir barış böyle kenetlenmesi olsun istiyorum. İlve ile de Gökhan'ı büyük ihtimal baş göz ederler. Herkes birbirine göre zıt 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 böyle bilmiyorum böyle saç örgüsü gibi birbirine geçecekler gibi. Bu hikayede yanan da Şerif olacak. Şerif'i kim ne yapsın, büyük ihtimal vurulur gider ya da kendi işte bir şeyler yapar yine. Kendini imha edecek ya da zor duruma sokacak. Şimdi arkadaşlar Gökhan'ın gerçek hayatta nişanlısı vardı. Neden nişanlısından ayrıldı? Magazin haberleri çıktı, şu çıktı, bu çıktı. Ben çok yakıştıramadım tip olarak ama belki kalpleri birbirlerine ısınmıştır. Allah mutlu mesut etsin ama Gökhan'ın galiba gerçek hayatta Fadime ile bir ilişkisi olabilir.
Ne diyorsunuz? Ya Fadime çok minnoş, Gökhan iki metre adam ya. Şu Edi ile Büdü gibi geliyorlar bana, ne bileyim. Bir diğer, bak bundan daha eminim bu arada. Hani Gökhan'la Fadime gerçek hayatta bilmiyorum bir şey var mı yok mu. Bu da orada Fadime'nin eski nişanlısı da biliyorsunuz. Adil'in gençliğini oynayan. <laughs> Yani geçen bölüm Adil'in gençliği küçük Fadime'yi eğiliyordu ya. <laughs> Dedim büyüğüne. <laughs> Çok fena. Çok fena kafa karışıyor ama aşk kazansın ya. Kim nasıl mutluysa ben, benlik bir şey yok. Bunların hepsi iddiadır. Sonuçta kötü bir şey demiyoruz yani. İlişki demek, aşk demek, sevgi demek güzel bir şey. Allah'ım olmayanı nasip etsin. Bu iddiamdaki kişilerden daha eminim. Gerçek hayatta aşk yaşayan bir çiftimiz daha varmış. Taşacak bu denizde yüzde seksen ihtimalle iddiamızı söylüyorum. Hicran'la Gezep. Nasıl? Dizi aşkları gerçek oluyor lor lor. Ne yapayım, diziye mi gireyim ya aşkı bulmaya? Ne diyorsunuz yani? Böyle el ele baş başa videoda size konuşuyorum. Yanımda bir tek dallar, çiçekler. <laughs> Evden dışarı çıkasım gelmiyor soğuk hava zaten. Öyle yani, magazinde verdik. Kız bir dua edin hadi. Ben de böyle bir aşk kuşku bir şey istiyorum. iki bin yirmi altı evleneceğim gibi hissediyorum. En hayırlı, en ihtişamlı neyse Allah hepimizin gönlüne göre versin. Kızılcık Şerbeti'nde Doğukan yani Fatih Ünal neden kovuldu? Hepsini anlattım böyle. İnanılmaz şeyler var. Onu izlemediyseniz sayfamda bulabilirsiniz. Salı günü de Uzak Şehir ve videosu geliyor. Önümüzdeki çarşamba ya da perşembede kitap tavsiyesi yapmıştım. Çok iyi başucu kitaplarım var. Onları aktaracağım size. Şimdi gelelim selamlara. Öncelikle bana mesaj atan o parmaklarınızı severim sizin. Çok tatlı. Yani anne kız beraber izliyor. Anneanne anne torun izliyorsunuz. Tek başınıza izliyorsunuz. Yurt dışında izliyorsunuz. Yurt içinde <laughs> her yerde izliyorsunuz. Hepinize selamlar olsun. Öncelikle ilk selamım yirmi altı yaşındaki güzeller güzeli canım Tuğba Nur'uma. Çok özelsin, çok güzelsin. Tüylerim diken diken oldu şu an sana selam verirken. Ses kaydı da atmıştım. Olabildiğince hepinizin mesajlarına bakıp dönmeye çalışıyorum. Tuğba Nur, seni çok seviyorum. İyi ki beni izliyorsun. Çok güzel bir evlatsın. Çok güzelsin ve çok tatlı bir annen var. İkinize de selam olsun. Ayşenur, sürekli mesaj atıyorsun bana. Gerçekten inanılmaz bir Taşacak Bu Deniz fanısın. Artık benim de fanımsın diye düşünüyorum. Sana da selam olsun bir tanem. Eylül, Nisa. Yalnız isimlere bak, full yeni jenerasyon. <laughs> Nerede burada bir şey, Medine falan, hiç böyle isimler yok değil mi? Ablalarım, teyzelerim, siz de yazın, size de selam yollayacağım. Eylül, Nisa'cığım, sana da çok selam olsun beni her nereden izliyorsan. Ve her videoma yorum yapan, beş yıldır benim en büyük destekçilerimden olan, bu içimden geldi, Akın Kaan Çiçek, seni çok seviyorum. Ve diğer arkadaşlarım, ismini sayamadıklarım, zaten sürekli yorumlaşıyoruz, görüşüyoruz, yazışıyoruz. Yani İstiyorsanız özel bir selam. Şehrinizi, isminizi, cisminizi yazın. Gözüme çarpanları böyle dilim döndüğünce videonun sonuna ekleyeceğim. Sizleri çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Pazartesi yeni iddialarımız geliyor. O yüzden bir takip, abone, bildirimi aç, yorum, destek ben de sizden bekliyorum. Bak, tükürüğümü yutamadım konuşmaktan. Öyle yani. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.